Sevgili öğrenciler, merhabalar, hoş geldiniz. sekizinci sınıf Türkçe konumuz olan cümlenin öğeleriyle bugün dersimize başlıyoruz. Ben Türkçe öğretmeni Sinem Erel. Cümlenin öğeleri önemli bir konudur. sekizinci sınıfa damgasını vuran bir konudur. O yüzden yavaş yavaş inceleye inceleye işleyelim. Öncelikle cümlenin öğeleri dediğimizde cümlenin tanımını bilmemiz lazım. Bir duyguyu, düşünceyi eksiksiz, eksiksiz olarak bildiren sözcük dizisine cümle diyoruz. Her cümle bir yüklem ve ona bağlı öğelerden oluşur. Her öğe tek sözcükten veya birden fazla sözcükten oluşabilir. Bunları da söz öbeği diyoruz. Şimdi ben e, cümleyi e, nasıl diyeyim, sözcüklerin birleştirdiği bir yapı olarak görüyorum. Bizim Türkçemizin cümle yapısı da önce özne, sonra tümleç ve sonra da yüklem şeklindedir. Kurallı cümle de budur. Yani kurallı cümlemizde yüklem genel yüklem sonda bulunur ve genellikle de cümlelerimiz bu şekildedir günlük yaşamda. Bazen devrik cümleler de görürüz. Bunları daha çok şiirlerde görürüz. Daha çok duygusal hava katabilmek adına. Şimdi şu ana şemamız bizim. Bunu bir inceleyelim. Temel öğeler ve yardımcı öğeler olmak üzere ikiye ayırıyorum. Temel öğelerim yani ana öğeler, olmazsa olmazlarım yüklem ve özne. Yardımcı öğelerim nesne, diğer adıyla düz tümleç, dolaylı tümleç ve zarf tümleci. Nesneyi ise ikiye ayırıyorum. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olarak. Bu bizim temel şemamızdı. Şimdi gelelim temel öğelere, olmazsa olmazlara. Birincisi yüklem. Yüklem, hani bir tren vagonu gibi düşündüğümüzde en baştaki vagon, en onu sürükleyen, yani vagonun, trenin işlemesini sağlayan vagon, en baştaki yer yüklemdir. O olmazsa cümle doğru düzgün olmaz. Cümlede iş, oluş, hareket bildiren ya da cümleyi bir yargıya bağlayan sözcük veya sözcük grubuna yüklem denir. Cümlenin ilk olarak bulunması gereken öğesidir. Diğer öğeleri bulmak için dikkat! Tüm sorular yükleme sorulur. Birinci maddem bu. Birinci özelliğim. Şöyle bir yıldız yapalım. Güzel de olmadı yıldız. Şimdi örneklerimize baka-, baktığımızda yüklemi farklı özelliklere sahip cümleler var burada. Yani tek sözcükle de olabileceği gibi birden fazla sözcükten de e, oluşan cümlelerimiz var. Bol örnek görmek önemli. Elindeki bardağı yavaşça masanın üzerine bıraktı. Bu cümlenin ana yargısı yüklemi bıraktı.
ve bir fiilden oluşmuş. Biraz inceleyelim. Günün bu saatinde bile etrafta kimsecikler yoktu. Yoktu, yüklem, dikkat. Yok, mak olmadığı için isim. Başka bir yüklem örneği, sizi görmek bizi çok mutlu etti diyor. Çok mutlu etti derken mutlu etmek, dikkat edersen iki kelimeden oluşmuş. Hatta yardımcı eylemden oluşan bileşik eylemden oluşmuş diyebilirim. Evet, gelelim. Merdivenleri çıkarken yaşlı adamla burun buruna geldi. Burada da bir sözcük grubundan oluşmuş yüklemimiz. Yüklem olarak şöyle yazalım. Evet. Herkesin hayran kaldığı bu eserin sahibi bendim. Bakın farklı bir yüklem daha. Ben, dikkat edin, zamirdir. Zamirler de isim soylu sözcüklerdir ve yanına ek fiil alarak yüklem olabilirler. Evin her köşesi pırıl pırıldı. Bu sefer de yüklemin bir ikilemeden oluşmuş. Yine dı ek fiil. Hasan Efendi yardımsever bir insandır. Gene dırdır ek fiil. Ve bir sıfat tamlaması görüyorum bu kez. Yardımsever insan sıfat tamlaması şeklinde bir yüklemim var. Ee, sabah erken yola çıkmak onun fikriydi. Onun fikri. Burada da yüklemimiz bir isim tamlamasından oluşmuş. Ninemin elleri pamuk gibiydi. Burada da bir edat grubu var. Gibi edattır. Bu sefer de yüklem bir edat grubundan oluşmuştur diyebilirim. Gördüğünüz üzere yüklemler çok çeşitli şekillerde oluşturulabilir. Cevaplarını da burada da e, güzelce yazmışız. Buradan da inceleyebilirsiniz. Gelelim özneye. Özne, ben, kişi, daha çok kişi. Yüklemin bildirdiği işi, oluşu, hareketi yapan veya cümlenin bildirdiği yargıyı gerçekleştiren öğeye özne diyorum. Yükleme sorulan kim ve ne soruları ile bulunur. Şimdi sorulara geçtik. Yüklemi bulmak için bir soru sormuyordum ama tüm soruları artık yükleme soracağım. Ve çok önemli bir şey var. Sırasıyla soracağım. Yani önce yüklemi bulacağım. Tabii ki önce cümleyi okuyacağım. Cümlenin anlamını bir kavrayacağım. Ne diyor, ne anlatıyor, ne anlatmak istiyor. Sonra yüklem. Yüklemden hemen sonra özneyi bulmam gerek. Bu sefer de sorularım öncelikle kim, sonra ne. Sonra diğer öğeleri bulabilirsiniz. Bakalım. Martılar gökyüzünde süzülüyordu. Yüklem süzülüyordu. Soruyorum yükleme. Kim süzülüyordu? Kimler süzülüyordu? Martılar. Bariz açık bir özne var.
Çocuğun babası bizi hemen tanıdı. Tanıdı yüklem. Tanıyan kim? Bak tersten soruyorum, dikkat. Tanıyan kim? Kim tanıdı demiyorum. Tanıyan kim diyorum. Çocuğun babası. Burada da özne. Ağaçtaki elmalar kıpkırmızıydı. Burada bakın yüklem bir fiilden oluşmuyor. Bir isimden oluşuyor. Kıpkırmızıydı yüklem. Şimdi soruyorum. Kıpkırmızı olan ne? Ağaçtaki elmalar. Bu da öznemiz. Şimdi özneler çeşitleri var. Farklı farklı cümlelerde. Az önce bulduklarımız gerçek özneydi. Yani bariz açık bir özneydi. E, ama bazen gizli özne olabiliyor. Bazen sözde özne olabiliyor. Gerçek özne nedir? Yüklemin bildirdiği işi yapan öznedir. Örnek, babam arabayı ağacın gölgesine park etti. Burada gerçek özne babam. Sözde özne nedir? Sözde öznede şunu söylemek lazım. Edilgen çatılı cümlelerde oluyor genellikle. Ne demek edilgen çatılı cümle? L ve N eki alacak burada eylemim. Yapıldı şeklinde. Evet. Yapıldı şeklinde. Mesela perde takıldı. Kim taktı? Belli değil. Takılan ne? Perde. Şimdi okuyalım. Yüklemin bildirdiği işten etkilenen öznedir. Edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde görülür. Sözde özneyi bulmanın en kolay yolu cümlenin yükleminden önce dikkat, birileri tarafından sözünü getirmektir. Bu yapılabiliyorsa cümle sözde özne bulundurur. Bakalım. Araba ağacın gölgesine park edildi. Park edildi. Yüklem. Kim park etti? Bakın köke soruyorum. Park edildi değil. Kim park etti? Yani park etme işini yapan kim? Cevap yok. Park edilen ne? Park etme işleminden etkilenen ne? Ya da park edilen şey ne? Araba. İşte burada şey dediğim için aslında bu nesnedir. Belirtisiz nesnedir. Bu tarz cümlelerde belirtisiz nesne sözde özne adını alır diyelim. Gizli özne bundan daha kolay. Gizli özne genellikle sınıftan dışarı aceleyle çıktım cümlesinde genellikle yüklemden bunu anlayabiliyorum. Kim çıktı? Ben çıktım. Yazılı olmadığı için gizli öznedir. Cümlede yazılı halde bulunmayan öznedir. Gizli özne yüklemdeki kişi eklerinden anlaşılır ve ben, sen, o, biz, siz, onlar zamirlerinden biri olur. Şimdi bir etkinliğimiz var. Beraber bakalım. Cümlelerin temel öğelerini bulunuz diyor. Neydi temel öğelerim? Yüklem ve özne. Özne artı yüklem.
Bakalım. Bu ince adam esprileriyle herkesin dikkatini çekmeyi başarıyordu diyor. Gelen haberden sonra herkes dut yemiş bülbüle dönmüştü. İlk ikisi üzerinde özellikle duralım. İlk önce ne yapıyordum? Cümlenin anlamını okuyordum. Bu ince adam esprileriyle herkesin dikkatini çekmeyi başarıyordu. Başarıyordu, yüklem. Soruyorum kim? Kim başarıyordu? Bu ince adam. Bu da özne. Temel öğe dediği için sadece ikisini buluyorum. Diğer örnek, gelen haberden sonra herkes dut yemiş bülbüle dönmüştü. Dönmüştü, yüklem. Kim döndü? Dut yemiş bülbüle dönenler kim? Herkes. Burada da özne, herkes. Dikkat edin, özne bir zamirden oluşmuş. Okulun müdürü öğrencilerine yarışma ile ilgili bilgi verdi. Bilgi vermek burada yüklem. İkisini de almam lazım. Sadece verdiği alamam. Anlamlı olması için bilgi vermek. Kim verdi bilgiyi? Okulun müdürü. Burada da özne. Şu andan sonra yapabileceğimiz tek şey sabretmek. Şu andan sonra sabretmektir olacak. Aslında burada bir dır dir tır tir var. Ek fiil var, düşmüş. O zaman yüklem, sabretmek soralım. Sabretmek olan ne? Yapabileceğimiz tek şey. Hatta şu andan itibaren, yani şu andan sonra yapabileceğimiz tek şey. Dikkat, uzun bir özne. Buna özne grubu da diyebilirim. Yaşadığımız hayat sizin kendi seçimlerinizden başka bir şey değildir. Şimdi yüklemi bulacağım. Değildir, şey değildir, bir şey değildir, başka bir şey değildir. Seçimlerinizden, kendi seçimlerinizden sizin dikkat ederseniz hepsi birbirine bağlı bu sözcüklerin. Anlamsal olarak bağlı sözcükleri kesinlikle ayıramam. Hepsi beraber uzunca bir yüklem grubu var arkadaşlar. Yüklem grubu. Şimdi soralım. Sizin kendi seçimlerinizden başka bir şey değil olan, yani olmayan şey ne? Yaşadığımız hayat. Bu da özne olacak. Gördüğünüz üzere her cümlede özneler farklı, yüklem çeşitleri farklı. Burada düşüncelerimi paylaşabileceğim uygun bir ortam yok. Yok yüklem, isim soylu bir yok. Ne yok? Düşüncelerimi paylaşacağım uygun bir ortam. Evet, burada özne. Nerede yok? Burada. O dolay tümleç, o başka bir öğe.
Tanıyan tanımayan herkes bize yardım etmişti. Derken yardım etmişti. Yüklem. Çünkü birleşik fiil ayıramam. Yardım eden kim? Tanıyan tanımayan herkes. Hepsi beraber özne. Evet. Şimdi bir test sorusu var karşımızda. Aşağıdakilerin hangisinde özne yanlış gösterilmiştir diyor. Evet, bir bakalım. Havanın ne kadar soğuk olduğu evlerin camlarındaki buzlardan anlaşılırdı. Yüklem. Anlaşılan şey ne? Havanın ne kadar soğuk olduğu. Doğru. Yanlışı arıyoruz. Bir zamanlar yıkılmak üzere olan evi geçen yıl belediye restore etmişti. Restore etmek burada yüklem. Restore eden kim? Belediye. Burada özne belediye. Ama burada altını çizdiği şey ne? Bir zamanlar yıkılmak üzere olan evi. Neyi, kimi? Burada nesneyi söyle, nesnenin altını çizmiş. Burada problem. C şıkkı yapılan kontroller sonucu kapatılan iş yerlerinin sayısı kırk altıya yükseldi. Yükseldi yüklem. Yükselen şey ne? Kim soramıyorsam kime ne? Yükselen şey ne? Yapılan kontroller sonucu kapatılan iş yerlerinin sayısı yükselmiş. Hepsi beraber özne. Geliştirilen bu makineler sayesinde hastaların iyileşme süresi yarı yarıya azalacak. Azalacak yüklem. Azalacak olan şey ne? Hastaların iyileşme süresi. Evet. Cevabımız B şıkkı olacak. Bir örnek daha var. Yüklemi söz öbeğidir diyor. Bahçede onlarla oynuyorduk. Komşu çocuklar geldi yanıma. Sıcak iyiden iyiye bastırıyordu. Bunlar değil. Sıcak bir öğle sonuydu. Sonuydu. Öğle sonuydu. Bir sıcak. Sıfat tamlaması var. Ayıramam. Cevap D şıkkı olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisi özne ve yüklemden oluşmuştur? Sadece özne ve yüklem. Cevap Adana. Bakalım yazarın anlatımı akıcı, sade ve etkileyiciydi. Etkileyici. V'si var. Sade ve etkileyici. Sade ve etkileyici olan ne? Yazarın anlatımı. Ay pardon, akıcıyı da alalım. Buradaki virgülü görmemişiz. Yazarın anlatımı özne olacak. Diğer taraf yüklem olacak. Evet, geldik bu videomuzun sonuna. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoşça kalın.